Davalık olan oyun Sims Freeplay. Sims bir simülasyon oyunu, hayat simülasyon oyunu ve Freeplay'de mobilde oynanabilecek bir versiyonu. Bundan sonra ben videosunu çekecektim. Sonra bu haberleri gördüm araştırırken. Olay da şu, bir avukatlık firması Sims Freeplay'de dahil olmak üzere gizlilik ihlalini araştırıyor. Hani tabii ki de bununla ilgili birçok kez karşılaşmışızdır. Hani bir şey konuşuyoruz, bir cümle konuşuyoruz, daha sonra reklamda karşımıza çıkıyor. Ama burada hem birazcık olayların gamerlara sıçramış olması yani bana çok ilginç geldi. Hani soruşturmanın şeyi bu, içeriği bu bu arada. Böyle yapıyorlar diye bir şey yok. Çünkü soruşturmanın şu anda herhangi bir sonucu yok. Sims topluluğu sitesinde böyle bir şeyin de haberi var, şu anda ekrana veriyorum sizlere. Kısacası böyle bir durum söz konusu açıkçası. Ben bunu ilk gördüğümde yeni bir ek paket falan zannettim. Hani investigation, <laughs> soruşturma tarzında, inceleme tarzında meğersem değilmiş. Ama ben bunu bu arada oynamak istiyordum zaten. Sims Freeplay mobilde. Çünkü hani siz bana yorumlarda söylüyordunuz. Hani bu da var, bunu da oyna diye. Hani ben hep bir bilgisayarda olanı oynadım. Bu sefer de mobilde olana bir göz atacağım. Bakalım oynanabilir mi? Eğer e, oynamayı düşünüyorsanız da sizler için sunuyorum. Yeni oyuna başla diyelim. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Beklediğimden çok daha iyi bu arada grafikleri. Gerçi şu an oyun içi görüntümü bilmiyorum ama Sims Freeplay. The Sims de var bu arada. T S M diye geçiyor. The Sims Mobile olarak geçiyor. Neyse. Burada bir sürü kiralık yer var. Yani ev alanı var galiba. Önce ilk simimizi taşıyalım. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben böyle çok uzun zaman önce Sims'in bu versiyonunu galiba böyle Facebook ya da bu tarz bir yerde oynamıştım. Yani e, bir sim hayat hareket ettirme puanınız var ve bununla oynuyorsunuz gibi bir şeydi. E, ismimi Michele, Sophie falan olsun. Pronouns. Body type. Tamam ya, geç burayı. Şöyle olsun. Ee, bu ne? Aa, bunları da yapabiliyoruz bayağı ha. Ya bu bana şeyi hatırlattı. Böyle Sims'i hatırlattı. <laughs> Ee, kafası böyle olsun. Saçları, yemin ediyorum Sims dörtteki saçlardan <laughs> daha güzel bazıları. Mor saçlı böyle e, emo bir kız olmak istiyorum. Kıyafeti de yemin ediyorum gerçekten oyundaki şeylerden bayağı iyi yani. Ben bu kadar beklemiyordum. Neyse. Aa, bu da vardı Sims'te, şeyde ikide vardı bu tarz bir kıyafet. Resmen nostalji yaşadım şu an. Neyse, ben şu kırmızıyı tercih edeceğim. Ha, ayrıca pantolon ve üst olarak da ayrıca yapabiliyoruz herhalde. Ya aa, bir dakika, gözlük istemiyorum ya. Aksesuar gözlük istemiyorum. Gözlerim sarı olsun. <laughs> Ucube gibi gözükmek de üstüme yok şu anda. Sarı topuklu mu giysem, yok. Ya. Beni gören kaçıyordu. Öyle bir şeyimiz var. Kaşlarımızı da yapalım. Şöyle Buradaki en etkileyici kaşı da buldum. Tamam, karakterim hazır. Sophie hazır yani. Burada kamerayı hareket ettiriyoruz. Tamam. Yaklaştırıp uzaklaştırıyorum şeyle, elimle. Ha, döndürebiliyorum. Tek elimle şöyle sabit yapıyorum. Sonra da yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum zaten şu anda. Bir yerden bir yere nasıl gideceğim? Zoom out. Tutorial. Yukarıda. Gel bakayım buraya. Buraya git. Burada ihtiyaçlarım var. Bayağı karnım aç şu anda. Bir şeyler pişirelim. X P diyor. Aa, su içmek altı dakika mı? Yemek pişir. Oho, pişiremiyorum. Dakika istiyor benden. Neyse, e, eşya alalım. Tuvalet. Ha, tamam. Bayağı bir eşya var. Bazıları acayip benziyor Sims iki ve üçteki şeylere, eşyalara. Ne alacağım ki ben? Banyo alayım bari. Ne kadar param var? iki bin. Free olan bunu alacağım. Bunu da şöyle götüreceğim herhalde. Sürükleyeceğim. Hı. Tamam. Ödülümüzü aldık. Güzel. Şimdi banyo mu yaptıracağız? beş dakika sürüyor ya. İnanılmaz, bir tane hamle yaptırmak. Ama oyundaki beş dakika mı? Bir dakika ona bakalım. Temizim zaten, değilmişim. Pismişim. Hızlandırmak için reklam izliyorum. Karşıma çıkan reklamları mı oynasam? <laughs> Bir anda. Ne oluyor ya çocuk şeyin içinde? Ya öyle yapacağına çocuğu oradan alsana, sen niye üstüne yatıyorsun? Ya biz bunu galiba böyle Facebook'ta falan oynuyorduk diye hatırlıyorum ya. Banyo yaptırdım. Ne olur yemek yap ya. on sekiz saniye sonra. Ha, iyi bari on sekiz saniye yemek yeme. Bu ne? V I P. V I P. Ne oluyor ki acaba bu? Lifestyle points. Aynen bu diye geçiyordu galiba. Kapsül koleksiyonu. Yeni evler yakında. Ay bir şeyler daha yiyeyim ya. Dur yemek yapmayayım da artık böyle abur cubur falan yiyeceğiz. Bana beş X P kazandırıyor. Bu Sim'imin seviyesi var. Tamam. Buradan ödül toplayacağım. Level iki. Bu level'lara göre bir şeyler yapabiliyorum yani. Bu da evin üst katı, alt katı. Burada ne var? Alışverişte burası var. Mahalleye gidemiyor muyum ya? Bahçeyi sulama var ama üç saat suluyor. Yani burada böyle ilgilenip işte yirmi sekiz saniye gidip çiçekleri sevip tatlı bir vakit geçirebilirim. Harika çiçekler. <laughs> Neyse, eşya geldi. Sat ve tem şey yap diyor. Tam kapının girişine koyarsam geçemezler ki. Banyo dışarı mı koysaydım acaba? Neyse, görevimizi yaptık. Şimdi bedava bir şekilde, ay, yani çabuk bir şekilde yıkanabiliyormuşum.
Yine bir Sims şey veriyor ama şunu temizleyemiyor muyum ya? Tuvaleti temizle, bir şey yap. Iy, temizle şu tuvaleti. Kıyafetlere bakıyoruz gardıroptan falan. Level atladık. Yeni eşyalar açıldı. Ee, tamam. altı saniyede tuvaletimi yapıyorum. Gerek yok, sağ ol. Bu ne? Televizyon izle. üç dakika televizyon izle. Sonra gardıroba bakarız. Bakayım televizyonda ne çıkacak. <laughs> Ya Sims'in bu şeylerini seviyorum ya. Ekranda hani duruma göre böyle şey veriyor bana. <laughs> Ucube bir şekilde oturuyorum. <laughs> Gözleri çok korkunç oldu. Ya başka simler falan yok mu ya? Ya hayat simülasyonu da. Sonra gardıroba git. Yapılacaklar listesi. Simdex. Tamam, bunlar sonradan açılacak herhalde. Bir görevden sonra başka bir görev veremiyorum sanırım. Yani bilgisayardakinden farklı birazcık. Daha çok Sims birin böyle şey gibi ki Sims bir bunu beşe katlar. Yani Sims biri mobile getirseler. Sims iki ve üç o kadar güzeldi ki aslında diyorum ki Sims üçün de mi böyle serisini yapsam? Yani aradaki fark inanılmaz. dörtte şey çok güzel, görseller falan. Evet, grafikleri falan çok hoş, çeşitler falan ama hani iki ve üç gerçekten ruh içeren şeyler. Bunu üç dakika bekleyeceğim ha. Fotoğraf. Haberleri izliyorum şu an. Kanalı değiştiremiyor muyum ya? Peki bir şey söyleyeceğim. Çarpıya basarsam bu ne bir de? Ha, renk var. Ama umarım başka simler de vardır. Başka bir simle oynama şeyi ba- daha sonra açılıyormuş. Ya, oynadıkça açılıyor anladığım kadarıyla. Change into sleepwear. Şeyimizi değiştirelim ya. Pijama falan giyelim. Git uyu ya. Neyse, ne istiyor benden? Günlük kıyafetime tekrar geri döndüm. Tamam. Yemin ediyorum her şeye tıkladım sırayla. Aynen <laughs> Sims üç tişörtü. Çok benziyor üçe ikiye böyle. Odalar. Odaları büyütme. Tamam, odayı büyüttüm. Şu eşyayı şuraya taşımazsam. Heh. Neye tıklayacaktım ya? Inventory. Cam. Camı buraya koyalım. Envantere gelmiş de. Değiştirince. Mail gelmiş. Ha, günlük ödül. Aa, Sims dörtte de günlük ödül şeyine geçtiler. Oyuna günlük giriş yaptığınızda ekstra böyle eşyalar veriyor. <laughs> Ya çok komik. Ya güzel aslında ya. Keyifli, bence oynanabilir gibi. Sadece ne kadar ne yapabiliyoruz? Bunu bir anlamam lazım. Çiçek mi ekeceğim ya? Bu mu? Aa, dörtten gelme. Tamam.
Biber ekiyorum. Heh, işte bu hareket şeyi bedava anlık hemen şey alabiliyoruz. Bunları paraya dönüştürdüm. Bahçeden satarak. Yani o işte dediğim gibi Facebook zamanında orada oynanılan oyun da böyle hareket için şey gerektiriyordu. Hı. Ne, evi mi satacağım? Bu ne? Yapılabilir yer. Yangın istasyonu. Ha, şeyi genişletiyorum. Mahalleyi böyle genişletiyorum. Mahalleyi de inşa ediyorum. Yani a, gidip çalışabiliyor muyum orada? Aa, işe gitmeyi böyle yapmışlar. Kaçta gidiyorum ki işe? Evet, işe gitsin. dokuz saat çalışacak. Ama ham-, hemen böyle sekiz saat çalışmasını şey yapabilirim. Ama yatarken onu çalışmaya götürebilirim. Yani telefonda böyle oynanabilir işte. Vakti öyle kullanarak. Ya sanal bebek gibi bir şey olmuş açıkçası. Aha, komşu geliyor galiba. Şundan kullandırsın bana. Yeni sim. Her simi farklı mı koyacağım? Olur. Lay. Böyle olsun. Oo, böyle de sarışın bir sakalı olsun. Hmm. Böyle şey gibi, itfaiyeci gibi giyinsin. Ya da yok, vazgeçtim. Böyle yok, öyle geçsin öyle. Da bilemedim ya, böyle daha farklı bir tarzı olsun, kendine has. Mesela bunun gibi. Evet, ben bunu çok beğendim. Aşırı iyi oldu. Evet, bunu ekliyoruz şeye, kasabaya. Oo. Bunu da oynayabiliyorum. Cupcake mi? Orayı okuyamadım, kaçırdım ama. Ha, üzgünse ona cupcake verebiliyormuşuz. Duyguları nerede ki? Ona gidip X P toplatıyorum. Ya da başka bir simi kendime çağırabiliyorum. Bütün mahalleyle oynayabiliyorum gibi bir şey. Bunu çağırdım buraya. Mister Plumbob. Ha, şu üstündeki Plumbob hangisi seçiliyse o şey yapıyor. Oynanıyor. İkisini de yönetebiliyorum. Şimdi funny. Komiklikler, şakalar yapacağım ona. Bu yakışıklıya. <laughs> <laughs> O Yani çoğu mobil oyundan iyi gibi. Oynanabilir bence. Keyif aldım ben. Beklentilerin üstünde. Şurada geleyim de onun televizyonunu izleyeyim. Bununla da geleyim böyle bekleyeyim o zaman. Başka ne? He, ödül alacağız galiba. Neyse arkadaşlar, bayağı oynanabilir keyifli bir hali ol-, olmuş yani. Diğer Sims Mobile'ı da merak ediyorum. Onu da deneriz. Bilmiyorum ya, bence oyun keyifli. Buradan sürekli şey alıyorum. Puan topluyorum falan. Hepsiyle ayrı ayrı oynayabiliyorum. Yani eğlenebilir, eğlenilebilir. Telefonda yoktu yani böyle şeyler. Başka da burada bir sürü yerler açılıyor diye düşünüyorum artık. İlerleyen kısımlarını bilmiyorum tabii ki. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.